Bugün sizlerle birlikte yani nasıl intro yapılır. Şimdi arkadaşlar neyse videomuza geçelim. Şuradan Chrome'a tıklıyorsunuz. Normalde Google'dan da olur ama Chrome daha hızlı olduğu için ben oradan yapacağım. Ben de açıldı hemen çünkü ben önceden yapmıştım. Şimdi ama sizin için şok neyse arkadaşlar, ama bu şey mesela tamam, ilk önce bu, bu şeye bakalım. Buna bakacağım bir saniye. Bu şey mesela tamam. Oradan şey diyecektiniz bir saniye. Ben Creation Song falan. Oradan more creative bir saniye. Ben iyice geriye gitmem gerekiyor. More Creation'ı tıklıyorsunuz. Ama ben tıklamayacağım çünkü ben ay ben çok güzel bir şey buldum. A A A More Creation'a tıklıyorsunuz ama ben tıklamayacağım. Yani oraya tıklıyorsunuz. Şimdi şimdi your name. Şimdi ben kart <laughs> kartım ne? Şimdi ben outro'mu yapsam diyeceğim. Ben ben ne yapacağım bilmiyorum. Ya da ben ya da ben şu yani bu biraz uzun sürüyor bu işlem. Ama beklemek istemiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum o yüzden. Şimdi bu ne? Bu ne ya? Şu anda benimkisi açılmadı nedense. Açıl. Aa, bunu istiyorum. Ay çok güzelmiş. Evet çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bir saniye, annem konuşuyor yani. Şimdi bu bir işlem bayağı bir uzatıyor. Çok sıkıldım. Şimdi bunu bu bu mavi çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Bu bu, bu bunu şey yapıyorsunuz. Ay kaldım. İşte bu küpe tıklıyorsunuz. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Hanım aşağı iniyorsunuz. Anla. Şimdi buradan kendi iz kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Ben yazıyorum. King Elif T V. Şimdi buradan gide tıklıyorum. T V King Elif King oldu benimkisi ya. T V Elif King. E. Dur, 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 dur. Buradan şöyle yapıyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. Şuradan ayarlıyorum. Ben iyice ayarlayayım. Ben kafama göre bir şey yapıyorum.
T V King Elif. Buralardan ayarlıyorsunuz. Neyse. Buraya da aynı şeyi yazın. Yani üç şeye aynı şeyi yazıyorsunuz. Bu, bu videoyu pek uzun tutmak istemiyorum.
Hmm.
Hmm. Ee, anam. Yanlış yazdım, özür dilerim.
Canlışım.
Baba ya, video çekiyorum. Galiba yanlış yazdım. Sen ne olmuş? Yapıyorum. Tövbe tövbe, Allah'ım ne kadar sen ya. Evet galiba ya neden olmuyor? Çok sıkıldım. Ya yapamıyoruz.
Şey olur mu diyorum?
Ne buraya işte kanalın adını yapıyorsunuz da ben bunun videosunu daha sonra çekebilirim.
Paket mi bozulmuş? Paket mi bozulmuş diyorum.
Part bir yani part. Bu part bir. Görüşürüz.